Ya Rabbel Alemin, bize doğruları göster. Hidayetini ve rehberliğini bir an olsun bizden esirgeme. Bizi kendi halimize bırakma. Doğru görmeyi, doğru yaşamayı, doğru söylemeyi, doğru düşünmeyi sağlayacak bilgi, bilgelik ve anlayış ver. Her tür sapkınlıktan ve yanlıştan sana sığınırız Allah'ım. Verdiğin imkanların, sağlığın ve zamanın kıymetini bilmeyip israf etmekten, kibir ve gaflete kapılıp seni ve ahireti unutmaktan, geçici heveslere kapılıp günahlara sapmaktan sana sığınırız. Sen en hayırlı koruyucusun Allah'ım. Bağışladığın nimetleri ve nasip ettiğin imkanları rızana uygun olarak kullanmamız, gereği gibi şükretmemiz için bize yol göster ve yardım et. Nankörlük etmekten, şımarıp azmaktan ve haktan sapmaktan sana sığınırız. Senin rızanı ve ahireti amaç edinerek yaşamayı nasip et. Başka beklentilerin, kaygıların ve korkuların söz ve davranışlarımızı yönlendirmesine ve hayatımıza hakim olmasına izin verme. Sana inanmanın ve kul olmanın onurunu kalbimizin derinliklerinde hissettir Allah'ım. Kalbimizi sana yönelt ki bize, ailemize ve sevdiklerimize bağışladığın nimetler için gönülden şükreden bir kul olalım. Ve öyle imkanlar ver ki hep senin razı olacağın güzel ve yararlı işler yapalım. Lütuf ve rahmetinle bizi temiz kullarının arasına kat. İslam ile yol gösteren, Kur'an'la hayatımızı aydınlatan ve örnek alacağımız bir peygamber gönderen Rabbimiz, verdiğin nimetleri rızana uygun olarak kullanmayı ve şükrünü gereği gibi yerine getirmeyi nasip eyle. Bunun için bana yardım et ve yol göster. Bağışladığın nimetleri ve imkanları paylaşacak göz tokluğu ve gönül zenginliği ver. Namazımız, kurbanımız ve tüm ibadetlerimiz ancak senin içindir. Makbul ameller arasına kat, sana yaklaşmamıza vesile kıl. Rabbimiz, sıkıntılarımızı gideren, yüzümüzü hafifleten, dayanma gücü veren ve başarıya ulaştıran ancak sensin. İşlerimizde kolaylık ver. Sıkıntıları ve zorlukları hayırlara basamak eyle. Sana yönelmeyi ve işlerimizi rızana uygun bir şekilde tamamlamayı nasip eyle Allah'ım. Amin.